CHP Muğla 1. Sıra Milletvekili adayı Tolga Çandar, 5. Sıra Muğla Milletvekili adayı Ali Arslan, CHP Bodrum İlçe Başkanı Durmuş Ali Öztürk ve ilçe yönetimi Kent Medya Grubu'nu ziyaret etti.
Ben Ali'ye Pulitzer ödülünü bu sene aldıracağım.
Onu yani biz alırız da Ali alamaz.
Kent Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Oğuz Poyraz'ı ve personeli ziyaret ederek çalışmaları hakkında başarılar dileyen vekil adayları ve partililer seçim çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Bunlardan ilham alayım diye.
Var var başkanım, ben gördüm.
Var mı?
Arka planda duruyor.
Çandar ve Arslan ziyaretlerinde Muğla genelinde seçim çalışmalarının çok iyi gittiğini ve çalışmalarına aralıksız devam edeceklerini söyledi.
Ben Ali'ye Pulitzer ödülünü bu sene aldıracağım.
Türkiye'deki yüzde olarak en çok oy aldıkları ilçelerden birisinin Bodrum olduğunu dile getiren Arslan, yaptığı konuşmasında şunları söyledi.
Ama Cumhuriyet bu kadar sıkıntıdaysa, bir rejim sıkıntısı varsa, ülkenin bölünmez bütünlüğüyle ilgili kaygılar varsa, Bodrum'daki herkesin, Cumhuriyeti seven herkesin, anayasaya bağlı herkesin bu seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesi çağrısını yapmak için biz de Tolga kardeşimle beraber sivil toplum örgütlerini gördüğümüz, sokakta gördüğümüz bütün yurttaşlarımızı, esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Bu konuda daha duyarlı olmaya, daha dayanışma içinde Türkiye'nin içinde bulunduğu bu sıkıntıdan birlikte kurtulmamız konusunda uyarılarımızı yapmaya çalışıyoruz. Umuyorum daha önce aldığımız, biliyorsunuz Muğla'da Cumhuriyet Halk Partisi zaten rahatlıkla 3 milletvekili çıkarabilen bir il. 4, belki de 5 bilemiyorum. En çok sayıda milletvekilini çıkarıp Türkiye'nin bu kritik mücadelesine Muğla olarak en büyük katkıyı koymaya çalışacağız. Başarılı olacağımıza yürekten inanıyorum. Ben Kent TV'ye de gösterdikleri bu konukseverlik için çok teşekkür ediyorum.
CHP Muğla 1. Sıra Milletvekili adayı Tolga Çandar ise halkın bu iktidarı bu seçimde yok hemşerim bu iş böyle olmaz diyeceğini düşünüyorum diyerek şunları söyledi.
Biz uzunca bir süredir, yani ön seçimden bu yana, aslında ön seçim sürecinde de gerekli uyarıları yapmaya çalışıyoruz halka. Bu iktidarın gerçek yüzünü göstermeye çalışıyoruz. Çünkü kendisini çok iyi gizlediğini düşünüyor. Fakat yani topluma her şeyi inandırdığını düşünüyor. Bence öyle değil. Çünkü bizim insanlarımız kolay kolay bazı şeylere kanmıyor artık. Yani ben Bodrum'da işte son dönem aldığımız seçim sonuçları ortada. Yani referandumda %84'e yakın değil mi? Bir oy oranı çıktı buradan. Bu net bir sonuçtur. Yani Bodrum tavrını koymuştur. Ben demokrasiden yanayım, çağdaş Türkiye'den yanayım. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bu tavırdan da bu milletvekili seçimlerinde payını alacağını düşünüyorum. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu defa son derece organize ve iktidara hazır kadrolarıyla çıktı halkımızın önüne. Projeleriyle çıktı ve bu bütün dünyada değişim var. Bizim partimizin içinde olması da gereken buydu zaten. Bir değişim sürecine girdi Cumhuriyet Halk Partisi ve seçime bu şeyle girdi, enerjiyle girdi. Bu enerjiye de toplumumuzun ben çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Buna da çok güzel tepki verdi. Anadolu toplumu, Türk toplumu çok güzel bir tepki verdi. Ben son derece umutluyum. Ali abi her ne kadar 5 milletvekili konusunda endişe duyuyorsa da ben o konuda daha iyimserim. Yani bu başbakan istediği kadar halkımıza korku salmaya çalışıyor. Korku, rüşvet, baskı, şiddet, her türlü şeyi, tehdit, her türlü imkanı kullanarak iktidarının devamını sağlamaya çalışıyor. Ben Anadolu'da yaşayan herkesin, yani etnik kökeni ne olursa olsun, bu tür tehditlere pabuç bırakmayacağını, hele bu tür yöntemlerle iktidar olmaya çalışan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne bu defa yok hemşerim <laughs> bu iş öyle olmaz diyeceğini düşünüyorum. Umarım ve diliyorum 12 Haziran'daki seçimde halkımız bizim bu öngörümüzü destekler bir sonuç çıkartacaktır. Bütün bizi izleyen Bodrumlu hemşerilerime selam, sevgi ve dostluklarımı gönderiyorum efendim.